Şimdi kırk yedinci Alayın Sakarya Meydan Muharebesi sırasında Yunanlarda yarattığı bir etki var. Diğer baktıkları zaman çoğu köyünden üzerinde hangi kıyafet varsa onunla gelmiş, eline tüfeği alıp mevziye girmiş, üniforması bile olmayan, adı Türk ordusu ama aslında silahlı bir kitleden ibaret olan birlikler bir tarafa, hepsi tek tip giyinmiş, siyah abazıkkalı, başında siyah e, dolamasıyla beraber ve e, çok disiplinli bir şekilde, inatçı bir şekilde taarruz eden, inatçı bir şekilde ve iyi dövüşen bir grup Yunan ordusunda, Yunan askerleri arasında büyük söylentilere yol açmış. Bunu yıllar sonra Yunanların yazdığı hatıratlarda gayet net bir şekilde görüyoruz. Onlardan özel eğitilmiş seçkin birlik olarak bahsediyorlar. Yani bir anlamda bugünün özel kuvvetleri gibi bir algı yaratmış Yunan ordusunun üzerinde. E tabi Sakarya zaferinden sonra bu söylenti aralarında konuşula konuşula artık iyice bir efsane haline gelmiş Yunanların.